Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle oyuna bugün eklenen şu etkinlikteki sandıkları açacağız. Ben şöyle göstereyim. Kaç hesabım var? Burada 12 hesap var. Normalde 13 hesabım var. Birinin ID'sini değiştirdim diye tekrar bağlamam gerekiyor. Şimdi 13 hesapta bir tanesini yapmadım. Nedense üşendim. Kalan 11 hesabın hepsinde de bu bütün sandıkları açtım. Yani daha doğrusu kilidini açtım. Ve sizlerle beraber açacağız bunları. Yani çok yoruldum bu arada. 4 saat falan oldu. Şimdi ilk sandığımızı açalım. O ikincisini yanlışlıkla açmıştım. Bu arada en alt hesaptan en yüksek hesaba doğru gideceğiz. Onu da söyleyeyim. Sıradan açılış yaptık. Ender. Mesela alt hesaplara <laughs> güzel şeyler geliyor. Ama benim hani istediğim yok üst hesaplara güzel bir şeyler gelmesi. Şu an sıradan diye gidiyor. Aa, burada iki tane sandık varmış. Ender, güç iksiri. Ve bunları birkaç saat içinde harcamamız gerekiyor. Hani direkt envantere eklenmiyor. Öyle bir olay var. O destansı geldi. Oy, 1200 cevher var ya. Diğer hesaplara gelseydi. Gerçi orada mor daha çok önemli ama. Neyse yani <laughs> her türlü cevher. O şey yıldız da verdi. Burada o çok güzel şeyler verdi ya. Bu arada Part 2 gelmesini istiyor musunuz? Onu söyleyin. Şu 15'ten 24'e kalan olan kısım 8 ne işte ayın 8'inde gelecek. 8 gün sonra daha doğrusu. Şimdi burada bayağı cevher birikmiş. Yani küçük bir hesaba göre. Zaten yeni açılan cevherler bunlar. Neyse bir sonraki hesabımıza geçelim. Tamam, bir sonraki hesabımıza da geçtik. Şurada bir başka şeylerini alalım. Ve burada şu ücretsizleri de alalım. Burada özür dileriz gibi bir şey hani söyleyerek bize ücretsiz bir cevher veriyorlar. Valla ne halt ettiniz bilmiyorum ama ben kesinlikle affettim. <laughs> Onu söyleyeyim. Ha, bunları harcamayı da unutmayalım ama bak yine de sanınız. Üzülüyorum ha. Bu hesaplar gelince üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Şunu bir kullanalım. Kahraman kitabı direkt envantere mi gitti? Aa bak bunu bilmiyordum. Hep direkt kullanacağız diye biliyordum. Yine <laughs> destansı. Oo! Vay be. Bu bir sezonun sonunda gelmişti. Onu hatırlıyorum. Abicim. Alt hesap bu. 3 tane destansı arda arda atılır mı ya? Hayır, sadece başkan savaşı yapıp çıkıyorum bunlarla. Eğitim atıştırma yani onları kullanmayacağım zaten. Hatta bir tane hesabımda o kadar çok hani galiba hatta bu hesaptı. Güç pankekleri açılmıştı.
Bir ara bize 3 tane sandık verdiler Supercell'den işte Clash of Clans için. Onlardan kalma yani. Bayağıdır hiç kullanmıyorum. Neyse, en sonunda cevhere geldi. Şimdi bunlardan kullanabileceğimiz şu an inşaatçı lokmasını kullanalım. İnşaatçılar çalışırken hazır. Yani bunları kullansak da bir şey şu an ifade etmeyeceğinden dolayı kullanmayacağım. Sonraki hesabımıza geçelim. Tamam, sonraki hesabımıza geçtik. Bu arada şöyle söyleyeyim. Şu başkent nickli ne? <laughs> Nickli bütün hesaplarda, gördüğünüz bütün hesaplarda hepsinde her hafta başkent savaşı yapıyorum. Ve hepsini belediye 11 yapmaya çalışıyorum ki ah, o çok güzel oldu. Hepsinde bir saniye şurada göstereyim. Şuradaki başkent mesela işte belediye 11'de iki tane başkent slotu açabileceğim. Yani o inşaatçılarla ganimetle başkent altını üretebileceğim. Yani tam bir başkent hesabı olacak. Bu çok güzel oldu ya. Yalnız depolar dolu diye onlar gelmiyor mu? Öyle bir şey mi gördüm ben? Yok artık. Gerçi demirci var mı burada? Demirci olmalı. Demirci daha dikiliyor galiba. Aynen, daha dikiliyormuş demirci. Şimdi buradan özel hediyelerimizi almışız. Bütün hesaplarda bakmaya çalışacağım çünkü unutuyorum. Burada Ender. Üst hesaplara geçince daha bir heyecanlanabilirim. Şu an burada destansı çıkınca üzülüyorum mesela. Ama bir efsanevi de çıkartalım yani. Bu arada animasyon ve ses çok güzel ya. Bu sandıkları hep özlüyorum. Ve hani bence kesinlikle kalıcı oyuna gelmeli. Niye kalıcı gelmiyorlar ki? Neyse, bir sonraki hesabımıza geçelim. Tamam, sonraki hesabımıza da geçtik. Şöyle buradan direkt başlayalım. Bir de şeylere, şu beleşleri alalım bir saniye. Şuradan, evet, bunu almamışız. Diğerini almış mıyız? Gerçi demircisi olmayana galiba evet getirmiyor. Demircimiz var mı burada yoksa dikiliyor mu? Belediye binası, demirci yok galiba. Ben şu an dikkat etmiyorum, boş verin. Dedim bunlar da hani olsa ne olur olmasa ne olur. Yine inşaatçı geldi. Onları bir harcayalım ama işte harcamayı da unutuyorum. Bebe hesaplar diye. Şöyle. Sonraki ya bu aralar <laughs> bunlar da hiçbir şey çıkmıyor. Bir tane daha Ender'de kaldı bu. Bu arada şöyle, bu klanda mıyım burada? Aynen. Klanımıza katılabilirsiniz. Şu numarayı ben bir sansürleyeyim. Benim değil ama neyse. Klanımız bu. Benim de olduğum bir klan. Yani gelin birlikte savaş yapabiliriz işte. Klan savaşlarıdır vesaire. Efsanevi.
Ben şunu bir <laughs> ekran görüntüsü alayım. Gerçi ne gelecek o daha önemli. Kral görünümü geldi. Yok artık. Ama bakın. Yani bana çığlık attırabilecek falan ne var diyorsanız. Destansı geldi. Ana hesabıma efsanevi bir tane yani şey büyülü kraliçenin açılması. O kadar çok istiyorum ki o kostümü. Hatta şu an bir saniye bir saniye. Şunları harcayalım bir. Yani gerçi gelmez büyük ihtimal de bizimki de bu umut yani. Şu laboratuvar yani iksir bir şey kullandık, o çöp olmasın. <laughs> Şimdi sonraki hesabımıza geçelim. Şöyle hızlı hızlı geçiyoruz. Sonraki hesabımıza da geçtik. Başlayalım. Sıradanla başladık. Bir tane efsanemiz var ama o güzel oldu. Bu arada başkent altını mı yani şey yan köy altını mı verdi yoksa ana köy altını mı, onu dikkat etmedim. 3'te 3 sıradan gidiyoruz. Mükemmeliz. Yalnız şunları unutmadan bir alalım. Şunu da alabilir miyiz? Teşekkürler. Şimdi biz sandıklarımızdan sıradan çıkarmaya devam edelim. Aynen sıradan. Ha, başkent altını ver. Yan köy altını, ben bunları hep karıştırıyorum. Neyse, cevher verdi. Şimdi bundan sonra yavaş yavaş kullandığım hesaplara geçeceğim. Yok, bir tane daha var. Ondan sonra yavaş yavaş kullandığım hesaplara geçeceğim. O yüzden daha <laughs> güzel umarım şeyler gelir. Normal altın vardı. Çöp oluyor bunlar da, inşaatçılar yok. Ender. Bir tane daha. Bunu hızlı basacağım. İşte bir şey yaramadı yani. <laughs> Şimdi kahramanlar salonu. Burada bir şey var mı? Gerçi bunlara da inşaatçı lazım. Şuradan bir yıldırım yükseltmesi yapıp sonraki hesabımıza geçelim. Tamam, bir sonraki hesabımıza geçtik. Bu arada yayın bir an, yayın diyorum. Kayıt bir an tam böyle hani telefon dondu, o anında kapattım kaydı. Umarım kayıt almıştır öncesini. Bak şu an çok tedirgin oldum ya. Neyse, şuradan ücretsizlerimizi alalım. Yalnız cidden kaydı aldı mı acaba? Bak öncekini almadıysa ve şu andan başlıyorsa video, çok tedirgin oldum şu an. Telefon bir an kastı. Ben bir kontrol edeceğim ya. <laughs> Kork ettim geldim. Gerçekten kayıttayız. Yoksa bana yani kötü olurdu. 4 saattir video için uğraşıyorum sadece. Bir de daha bunun editi var. Kendi çekmesi dakikası var işte, anladınız siz. Yani kasan telefonla video çekilmiyor. Yapacak da bir şey yok. Kaç videom gitti benim? Klan evi çatısı geldi yani. Neyse. Bundan sonraki hesaplar artık kullandığım hesaplar olacak. Hani klan savaşında falan. Belediye 12 hesaplar.
Şimdi ooo, ikinci efsanevi tutturduk. Oo, yine kral görünümü geldi. Ama bunu kullanmayacağım yani. Bir de düşünün şey. Ben bu kostümleri kullanıyorum bu hesaplarda. Bir de diyorlar ki bu hesaplara altın bilet mi alıyor falan. Sıradan. Bir tane daha sıradan bekliyorum. Helal. Yani efsaneviden sonra 3 tane sıradan geliyor yani. Daha başka bir şey gelmez. Şimdi artık kullandığım hesaplara geçelim. Tamam, bir sonraki hesabımıza geçtik. Şuradan başkent altımızı alalım. Telefonda bak yavaştan kasıyor. Şu videoyu sağ salim çekeyim. İkide bir kaydı dondurmak istemiyorum çünkü. Buradan tamam, yine bilgi çorbası güzel o. Yani araştırma iksiri gibi bir şey. Onları da hemen kullanacağım yani, laboratuvar çalışıyoruz. Efsanevi kullandığım hesaba. Ho ho, 1500 taşlık. Vay be. Üçüncü efsanevi çok güzel oldu bu arada. Yani ben normalde bu kadar fazla çıkartmıyordum. Bilmiyorum hani daha önce videosunu çektim mi? Videosunu çekmeye çalıştım. Toplu sandık açılımı. Ama orada galiba biz sadece bir tane çıkartabilmiştik efsanevi bütün hesaplardan. O yüzden güzel oldu yani. Destansı geldi. Bu hesap çok... Oo, inşaatçı kitabı. Bu hesap çok uğurlu geldi ya. Bayağı uğurlu geldi, dur. İnşaatçı kitabını kullanmalıyız. Şuradan havan yükseltmesine <laughs> kullanacağım. Ne basalım? Duvar var. Duvar basalım. Bayağı bir ganimet birikti onları kasarken. 3 milyon 700 bin galiba ganimet geliyor oradan. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Sat. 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 Bir tane daha mı var? İnşaat kitabı. Ha. Kaç inşaat kitabımız vardı bizim ya? Nereden geldi bu? Kullandık. O zaman bunu da kullanıyorum galiba. Şimdi burada ne basabilirim? Top. Tamam, gitti sonunda. Kullan. Kullan bilgi çorbası. Herhalde bu ne kadar hızlandırıyor? Ben hesaplayamayacağım şu an. Hani inşaatçı kitabı geldi. 2 tane havan yükselttik ya. Neyse, sonraki hesabımıza geçelim. Tamam, bir sonraki hesabımıza geldik. Şurada almışım. Buradan da almışım. Tamam. Şimdi açalım ilkini. Ender. Güzel bir açılış. Oo, cevher. Çok güzel bir açılış. Tamam, sıradan da devam etse sıkıntı olmaz. 10.000 kara iksir.
Şöyle yine açtık. Güç pankekleri. Ya şu an klan savaşı yani liglerdeyiz. Bunlar da ligde değil yani, o ligde olsalar güzeldi o güç pankekleri falan. 1,5 milyon inşaatçı altını yine ender. Eğitim iksiri geldi. Bunlar galiba satılacak. Neyse 10 taş 10 taştır. Bir tane daha yok. Gelmedi. Güzel kara iksir geldi bu arada. 18.000 geldi galiba. Şimdi güzel 500.000 altın. Ender'den. Oo, başkent altını çok iyi bu arada. Hatta böyle oo, tekrar başkent altını. Tamam, kontrollerimi yaptım. Onlardakini almışız. Gerçi iki inşaatçı boşta. Şimdi Barbar Kral yükseltelim. Karakter fazlaymış gerçi. Şöyle bir duvar yıkıcı basalım ve sandıklarımızı açmaya geçelim. Sıradan bir efsanevi daha patlatsak çok güzel olur. Oy az biraz <laughs> sarstı biraz. Bir efsane daha patlatsak videonun sonunda, yani sonlarına doğru işte, video bitmeden güzel olur. Oo, çok güzel. Bu arada başkent altına gelmesi çok güzel oldu. Bizim klandakiler başkent savaşı yapmayı bilmiyor. Yani şu an izleyen varsa kusura bakmasın ama tek tük kişiler hariç yapmayı bilmiyorlar. Tek başıma yapınca 18 maksimum 19 savaşta bitebiliyorken 30 savaşa uzayan savaş yani şeyler oluyor. Bilmiyorum, bana saçma geliyor yani. Biraz düzgün savaşsınlar. Çok güzel inşaat kitabı geldi. Bir de duvar yüzüğü geldi. Duvar yüzüğü mü geldi bu arada? Oo, bu ne? Hayvanlarının aman 3 tane vermiş bir de bundan. Ne yapacağım ben? Şimdi duvar yüzüğü, aa, inşaatçıyı şunu iptal edelim. Hayır hayır. Ya, gerçi paramız yok zaten, alamayız. <laughs> Tamam. Şöyle duvar yüzüğü bas bas. Şunları salayım. Tamam, şimdi inşaat kitabımızı kullanalım. Bu barbar krala gerçi inşaat kitabı kullanılmaz kahramanlara. Şimdi yani niye böyle yerlere gidiyorum? Altın alalım şuradan. Havan. Yine mi havan basacağız? Yapacak bir şey yok. Bastık. Şimdi de Minyon Prens basalım. Yine kahraman. Basamadık. Bastık. Tamam, şimdi artık ana hesaplarıma geçeceğim. Sonraki hesabımıza geçelim. Tamam, bir sonraki hesabımıza geçtik. Şimdi burada da birazcık alttaki sandıklar alınmış. Ya ben almadım. Hesabın diğer kullanıcısı aldı. 700.000 altın geldi buradan. Hadi güzel bir şey gelsin ya. 17.000 kara iksir. Gerçi ganimet geldi şu an. İnşaatçı lokması çok güzel. İnşaatçılara sandıracak ganimetimiz vardı. Minimum 2 gün sonra çıkacaktı burada inşaatçı. Bastık. Klan kalesi pası çok güzel oldu çünkü birazdan lig savaşı yapacağım.
Bak. Hadi güzel bir şey gelsin ya. Cevher. Bir de en kullanılmayana geldi. Buradan da sıradan bitti yani. Bu kadar mıydı? <laughs> Neyse 300 bin kara iksirimiz var. Ne gelmişti buradan? Oo. Bu eğitim iksirini birazdan belki ganimet kasarım. Tamam, inşaatçı lokmasını kullandık. Şuradan daha almamışız bunu. Neyse, son ve ana hesabımıza geçelim. Tamam, artık ana hesabımıza da geçtik. Ve burada gördüğünüz gibi yükseltme de yapabileceğiz. Şu an şu X'e yükseltmesini bitireyim. Bitirdim gerçi. Şuradan cevherlerimizi alalım. Gerçi o kadar almayalım. Sonra kötü olur. Bir tane duvar mı bassak kaç? 4 milyon ya. Şimdi ganimet gelse çöp olmasın. Basalım bir tane duvar. 4 milyon 4 milyon gitti artık. Şimdi bak bu ana hesabım. Güzel şeyler bekliyorum. Tamam, Ender. Tamam. Yıldız cevherle açılış yaptık. Sıradan eğitim atıştırmalım. Tamam, güzel ganimet kasacağım. Bak yine Ender. Süper iksir güzel oldu. Süper barbarla ganimet kasacağım destansı. Güzel bir şey ver. Engel küre gerçekten güzel bir şey. Çünkü düzen için birkaç şey canımı sıkıyor. Bak burada lütfen bir efsanem var ya. Hem video kapanış hem ana hesabım. Hadi. Ender. Gelmedi. Tutmadı. Sıradan. Ender. Olmadı. <laughs> Çünkü arda arda gelmesi lazım. Hadi 3 son 3 sandık. Gelecek gelecek, inanıyorum. Ender. Destansı. Olmadı. Aa, destansı. Hadi. Uy, iki inşaatçı iksiri çok güzel oldu hadi. Ender. Destansı. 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 Ender. Sıradan. <coughs> Efsanevi. Yok yok, tutmadı. <laughs> Son sallamasyon oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada ne yapabiliriz? Kahraman iksiri bak güzel oldu. O iki tane eğitim atıştırmalığı geldi. Kahraman iksiri de güzel oldu. Birazdan savaş yapacağım. Hatta ordum hazırmış. Yok yok, videoda yapmayayım. Videoda yapmayayım. Şimdi patlarsam kötü olur. Şu isteğimizi atalım. Şimdi galiba benim bir tane aynen kahraman kitabım var. Hayvan barınağım nerede? Kim yatıyor? Buzul morsu 10 saati var. Tamam, 10 saatin sonunda onu tekrar yatırırız. Ama yine de kara iksirimiz fazla. Koruyucu. Ama kara iksirim fazla ya. Ne yapsam?
Ganimet de kasacağım, sıkıntı o. Tamam. Şuradan kraliçeyi yatır. Kitapla bitir. Şuradan bir kitap daha al. Ondan sonra koruyucuyu yatır. Koruyucuyu bitir çünkü ligdeyiz. Şimdi 6 gün. Bu da 2 gün. En pahalı ne var? 11 milyon değildir. Bence 12 milyon büyük kulesi X'yi. X'yi bitecek mi? Aynen. X'leri bitecek o yüzden. Hatta bir tane de duvar basalım. Tam 4 milyon. 12 milyona da bunu bastık. Gitti. Tamam, bunları da artık sonra kullanırım ben. Şöyle burada bir şey yok. Tamam. Yani videomuz buraya kadardı. Sonda bir efsanevi daha patlatsaydık çok çok güzel olurdu aslında. Hatta bu hesapta da cevher fazla verseydi güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. 3 tane efsane patlattık yani. Az buz değil. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.